Veritabanı Sistemleri Ünite 8 Özet. İyi tasarlanmış bir veritabanının özellikleri. İlişkisel veritabanları, verileri tablolar ve tablolar arasındaki ilişkiler ile modeller. Veritabanı tasarımı tamamlandıktan sonra, verilere SQL, Structured Query Language, kullanılarak erişim sağlanır. Ancak, veriye doğru ve tutarlı erişim sağlamak, veri bütünlüğünü korumak ve veri tekrarını minimuma indirmek için veri tabanının iyi tasarlanmış olması gerekir. İyi bir veritabanı modeli oluşturmanın temel yöntemi normalleştirme uygulamaktır. Etkili bir veritabanı tasarımı en az 3. normal form, 3NF, seviyesinde olmalıdır. Böylece veri tekrarı ve fonksiyonel bağımlılıklar nedeniyle oluşabilecek aykırılıklar ortadan kaldırılır, daha az saklama alanı kullanılır ve daha iyi performans elde edilir. Fonksiyonel bağımlılık. Fonksiyonel bağımlılık, veri tabanının normal formlara uygunluğunu belirlemek için kullanılır. Bir tablodaki A ve B öz nitelikleri düşünüldüğünde, eğer A'nın değeri, B'nin değerini belirliyorsa, B, A'ya fonksiyonel olarak bağımlıdır ve A sağı gösteren ok B şeklinde gösterilir. Fonksiyonel bağımlılıkların temel türleri şunlardır. Tam bağımlılık, kısmi bağımlılık, geçişli bağımlılık, döngüsü bağımlılık, çok değerli bağımlılık. Bu bağımlılıkların ortadan kaldırılması için normalleştirme kuralları uygulanır. Ekleme, silme ve güncelleme aykırılıkları. Veri tabanı tasarım hataları veya bağımlılıklar, aykırılıklara neden olabilir. Bu aykırılıklar şunlardır. Ekleme aykırılığı, yeni bir kayıt eklenmek istendiğinde ilave bilgi gerektirmesi. Silme aykırılığı, bir satırın silinmesiyle birlikte faydalı bilgilerin de kaybolması. Güncelleme aykırılığı, aynı verinin birden fazla yerde bulunması nedeniyle tutarsızlıklar oluşması. Bu aykırılıklar normalleştirme ile giderilir. Normalleştirmenin amaçları: Veri artıklığını azaltmak, aykırılıkları önlemek, veri bütünlüğünü sağlamak, veri ekleme, silme ve güncelleme işlemlerini kolaylaştırmak, performans artışı sağlamak, gerçek varlıkları ve ilişkileri daha iyi modellemek. Normal formlar. Normal formlar, tabloları daha verimli hale getirmek için belirli kurallara göre uygulanır. 1 NF, birinci normal form, tablodaki tüm öz nitelikler atomik değerler içermelidir.
2NF, ikinci normal form, kısmi bağımlılıklar ortadan kaldırılmalıdır. 3NF, üçüncü normal form, geçişli bağımlılıklar giderilmelidir. BCNF, Boyce Codd Normal Form, 3NF'nin gelişmiş versiyonudur, karmaşık bağımlılıkları düzenler. 4NF ve 5NF, çok değerli ve karmaşık bağımlılıkları ortadan kaldırır. Normalleştirme uygulamaları. 1NF, tabloda tekrar eden alanlar ayrı bir tabloya taşınır. 2NF, kısmi bağımlılıklar ortadan kaldırılır, statik ve dinamik bilgiler ayrı şekilde saklanır. 3NF, geçişli bağımlılıklar giderilir, hesaplanabilir alanlar kaldırılır. İlişkiler, çoka çok ilişkiler bire çoka dönüştürülerek ek tablolar eklenir. Bu sayede veri tabanı hem optimize edilmiş olur hem de veri bütünlüğü korunarak daha verimli hale getirilir.